Part 2.
Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine sizinle birlikteyiz. Bugün
O gün.
iyi kokmaya
<laughs>
Amut yarışı yapacağım.
Reklamlı. 3.
İyi kokmaya bu ne yeter.
3.
Evet arkadaşlar, Vili Vili adam. Vili Vili. Evet arkadaşlar.
Reklamlardan sonra Rıza'cığım konusunu söylüyor.
Evet. Amut yarışı. Bu arada Evoni abi seni çok seviyorum. Emre CTN abi seni de çok seviyorum. İmparator'u da çok seviyorum.
İyi kokmaya bilet yeter.
Ben lütfen dakika dur, Allah'ını seversen. 3, 2, 1, baş.
Dur daha ben. 1, 2, 3. Başla.
Başladım. Hiç olamıyorum.
Şöyle çıkalım. Kaç saniye oldu bir bakalım. Rıza'cığım elendin.
Reklamlar.
3.
Rıza oyuncak mam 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 yapar. Ver bizim köy.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ben bir şey basmayacağım.
Rıza'cığım. Duvar yok. Koridora gitmemiz lazım. Videoyu durdur.
Tamam. Ben devam duruyorum.
Dur. Açtın mı?
Açtım. Evet. Şöyle yan çek.
Jimnastik. Işığı kapattın mı?
Açtım şu. Evet, açık. Şöyle el kamerasından görebiliyorsunuz. Eller titriyor. Mı? Allah titriyor.
Bu arada zaten fazla yaptım. Ata edelim
Kaç saniye tuttu yorumlara yazın. Sıra bende.
Hadi.
Başka şey de
Allah.
Poşet vereyim mi?
Bilmiyorum.
Var hocam. Bir dakika inme.
Ne bakıyor? Emur. Elim titriyor.
Gideceğiz mi? Gidelim birazdan gideceğiz. Gideceğiz hadi.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Part 2 bu kadardı.
Ben şöyle
Gideceğiz gideceğiz, tamam hadi.
Görüşürüz.
O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Canım o.